Bugün ama Paris'ten bahsetmeyeceğim. Buralara çok uzak olan Suriye'nin başkenti Şam. Şam'daki bir hatıramla başlayacağım anlatacaklarıma. Çokça giderdim iç savaş öncesi. Nice insanla kültürel geziler yaptık. İnsanlığın beşiği, İslam medeniyeti adına çok önemli bir yeri olan Şam şehrine. Her zaman gitmediğimiz bir yere uğramıştık bu gezide. Şam'ın eteğinde kurulu olan meşhur Kasiyun Dağı'nın yamaçlarında bir dergah vardı. Bu dergahın içindeki türbede de Halidi Bağdadi Hazretleri yatmaktadır. Kimdir? Geziye gelenlerin ekseriyetinin sadece bildikleri işte Bediüzzaman'dan önceki müceddit, 12. asır müceddidi. Bir de cübbesi varmış, mücedditlik sembolü gibi oradan Bediüzzaman'a, Bediüzzaman'dan da bir başkasına ulaşmış. O kadar bilgi dışında hayatı hakkında detay fazla yok. Mücadelesi hakkında fazla bir bilgi yoktu insanların. Evet, ilginç bir noktada yatıyordu. Dar mağarasının karşısındaki bir yerde konumlanmıştı mezarı, türbesi. Oraya gittiğimiz zaman bize dedi ki oradaki Suriyeli Arap rehber, şu zat onun talebesi, buradaki birçok mezarda olduğu gibi, ama onun bir farkı var. O devlet tarafından gönderilen bir istihbarat elemanıydı. Evet, iki kişi gelmişler. Osmanlı Devleti padişahını özel görevlendirdiği cemaati ve Halidi Bağdadi hakkında rapor yazması içindi. Tabii bu bende ciddi bir hayret uyandırdı. Halidi Bağdadi nasıl bir araştırma kavuşturmadan geçti diye ve öğrendim ki Halidiler tarihin her döneminde olduğu gibi ıslah ihya için ortaya çıkan, ortadaki sorunların nedenini daha derinlerde hikmet ve irfan nazarıyla bilen, bulan insanlar olarak onlar da anlaşılmamış, dışlanmışlardı. Halidi Bağdadi Hazretleri kalp ehlinin nefai ilahi olarak tanımladığı, ilahi nefes olarak yürüyün yolları açtım sizler için denmesi gibi çok kısa bir sürede nice talebesi olmuş, nice talebeyi çok geniş bir coğrafyaya göndermiş, onun mesajları, onun yol yöntemi, inancı yorumlaması aktarılmıştı. Nakşibendi tarikat anlayışına yeni bir anlayış, yeni bir silkelenme kazandırmıştı. Ve İstanbul'a da, Devlet-i Aliye'nin başkenti İstanbul'a da Bağdat'tan talebelerini gönderirken diğerlerine söylemediği bazı uyarıları başkente gönderdiği talebelerine yaptı. Aman devlet adamlarıyla aranıza mesafe koyun. Onlardan gelen ihsanları kabul etmeyin. Tebliğ ve irşada halel getirebilecek her türlü görüntüden kaçının diye uyarıyordu. Evet, Osmanlı'nın son asrına girmişti. Yozluk özellikle artmıştı. Devlet adamlarının itibarı zayıf olduğu dönemlerdi. Ehli sünnet inancında çok ciddi bir sarsılmalar olduğu bir asır. Asayiş problemleri vardı.
Sosyal hayat, siyasi hayat tam bir kaos halinde bir filizlenme olarak ortaya çıkan Halidiler, asırlık cemaatlerin bulunduğu, tarikatların, grupların bulunduğu İstanbul'da şaşılacak seviyede hızlıca yayılıyordu. Gönüller kucak açıyordu Halidi'nin anlayışına, asra bakan sorunlara, sunduğu çözümlere, yaklaşımlara. Fakat işte belli bir zaman sonra her zaman insanlığın ortak imtihanı çıktı. Eski, statik, yeni hareketli aksiyon olana karşı tavır göstermesi. Sufilerden tarikatlere kadar her birini rahatsız etmişti Halidilerin bu canlı ve coşkulu tebliğleri. Ve açık aranmaya başlanıyordu. Algılanamayan her şey devlet birimlerine şikayet olarak gidiyordu. Hatma Hacegan gibi gizli zikirleri dahi devlet tarafında soruşturuldu ve onlara açıklama yapmak zorunda kalmaya kadar sürekli uğraşılıyordu. Ama bir yandan da Halidiler her bir yanda çoğalıyorlar, genişliyorlardı. Ve ilginç olan bir Nakşibendiliğin yeni bir anlayışı olan Halidileri İmam Rabbani'ye atfen kendilerine Müceddidiye denen yine Nakşibendiler dahi bu Halidilere çok şiddetli karşı çıktığı bir döneme bile ulaştı. Hatta öyle bir noktaya geldi ki Halidi Bağdadi İstanbul'a gönderdiği halifesini bile geri çağırmak zorunda kaldı. Hep bir müsbet harekete göre davranıyordu. Yeni bir talebesini Susi isminde göndermişti. O dönemde Padişah II. Mahmut bir yandan devletin çok kırılma noktası bir dönemde padişahlık yapıyor. İç savaşlardan dış politikaya kadar uzanan sorunlar yumağıyla uğraşıyordu. Mevlevi meşrep biriydi. Özellikle işte bu meşrep farklılığı imtihanı, danışmanları da aynı anlayışta insanlar vardı. Vezirlerden, sadrazamlardan daha etkin olan, sırdaşı olan biri Mevlevi üstadı biriydi ve onun özellikle padişahı Halidilere karşı doldurması üzerine birçok soruşturmadan geçirildi. İşte ben Şam'a gittiğim zaman Bağdadi olarak tanımladığımız bir insan neden Şam'daydı? Evet, çünkü bu olay burada vuzuğa kavuştu. Bu süreçte Bağdat valisi Davut Paşa'ya Halidi Bağdadi hakkında araştırma, soruşturma emri verilmişti.
Ve oraya da Halid-i Bağdadi'yi kendisinden tanıyan, ortaya koyduğu meyveleri gören Davut Paşa çok iyi bir rapor sunmuştu cemaat hakkında. Ama buna rağmen bu kovuşturmalardan dolayı çok üzülen Halid-i Bağdadi talebeleriyle birlikte artık bize burada yer yok deyip Şam'a geçmişti. Şam büyük bir ilim altyapısına, ulema altyapısına sahipti. Orada çok daha büyük bir inkişafa ulaştı. Her hicret cemaati çok ciddi bir şekilde büyütüyordu. Afrika'ya, Asya'ya, Kafkasya'ya kadar, Yemen'e kadar uzanan bir şekilde Halidiler çoğalıyordu. Evet, her şey iyi giderken bu sefer beklenmedik bir yerden Halidilere karşı yeni bir hamle geldi. Bu da Halid-i Bağdadi'nin başkentteki talebesi. Çok geniş kitlelere tesir eden, karizmatik olan insan zamanla kendisini Halid-i Bağdadi'den sonraki bir halef olarak görmeye başlaması, birçok devlet adamını kazandırması cemaate. Fakat daha sonra aykırı davranmasıyla görevden alınma teşebbüsüne kendisi reddetmişti Halid-i Bağdadi'yi. Fakat ilginç bir şekilde kendisinin cemaate kazandırdığı görülen isimler bile Bağdat'a bağlılığını bildirdi. Bunun üzerine Susi ismindeki talebesi çok ciddi buna tepki verdi ve bizzat cemaate aleyhinde devlete evhamını tahrik eden belgeler, bilgiler sundu. Danışmanları da bizzat cemaatin üst düzeyindeki bir insanın ihbarlarını göz ardı etmemesi konusunda Padişah II. Mahmud'u ikna etti. Bugün Başbakanlık arşivinde duran sözünde Sultan şunu diyor: her ne kadar dış görünüşleri efendice de olsa sakın aldanmayın, fesat peşindeler. Hatta alınan bilgilere, istihbaratlara göre Mehdilik ilan etme durumları söz konusuymuş diye sert bir şey hazırlamış. Fakat dönemin mutedil Şeyhülislam'ı padişahı bu konuda biraz sakinleştirip öncelikle kapatmalara yapmadan, cezalandırma, hızlı hüküm vermeden önce yine bir şey göndersek, müfettişler göndersek, padişah bunu kabul ediyor. İşte benim Şam'a gittiğimde gördüğüm o istihbarat elemanları gidiyorlar ve Halid-i Bağdadi'nin bulunduğu o dergahın merkezinde çok güzel bir ortamla karşılaşıyorlar. İnsanların siyasetle alakası yok. Akideler, ibadetler, imanla alakalı çalışmalarını ve ellerinden geçen en zorba insanların bile nasıl efendi hale geldiklerini görünce İstanbul'a bile dönmeyip kimliklerini açıklayıp size talebe olmak istiyoruz la sonuçlanmıştı. Halid-i Bağdadi şunu kabul etmemiş. Siz gidin, vazifenizi bitirin, raporlarınızı sunun. Sonra siz bilirsiniz gelmek isterseniz. Ve dönmüşler. Padişahın kızgınlığını sakinleştirecek çok güzel raporlar sunmuşlar.
Ve içlerinden bir tanesi geri dönmüş ve Halid-i Bağdadi'ye talebe olmuştu. Ve şu anda aynı yerde metfun bulunmaktalar. Fakat tabii ki bu devlet siyaset evhamı mahiyetinde saklıdır. Siyaset böyle bir şeydir. 2500 yıl önce Diyojen'in dediği gibi devlete, yani Büyük İskender'in şahsında ne istersen vereyim sözüne gölge etme, başka ihsan istemem. Sen benim yaptığımı yapamazsın ama her şeyi tahrip etme gücüm var. Senin yanında gözükmeyle herkesin çocuğuna, herkese uzanmak istiyorum aydınlatma adına ama sadece senin yanında gözükmeyle belli bir kesimi karşıtlığından dolayı kaybetmiş olurum, herkese ulaşamam demesindeki gibi. Ve Halid-i Bağdadi bugün bizim bütün dünyanın yaşadığı bir taunda vebada şehit olarak vefat edecek. Bir tarafı Hazreti Osman'ın soyundan gelen Halid-i Bağdadi. Ve kendisinin vefatından sonra tekrar bir kovuşturma ve büyük bir cezalandırmaya maruz kalacak. İşin uzmanları Bernard Lewis, Burnas denen bir Arap tarihçiye göre bunda sultanın kişiliği, sürekli kendisine uyarı yapan insanların varlığı, bir de cemaatin o günkü ıslahatın şekilci yönlerini, giyim kuşamla alakalı değil de daha özlü ıslahatlar tavsiyesinde bulunulduğu için padişahın çok kızdığını, gitgide büyüyen geniş kitlelere ulaşan bu cemaati otorite bir şahıs olan, sert bir kişiliği olan 2. Mahmut taşralarda dahi bir otorite kabul etmeyip herkesi kendine bağlama bir karakter yapısı olan 2. Mahmut en sonunda bütün cemaatin mal varlıklarına el koydurmuş ve cemaatin ekseriyetini Sivas taraflarına sürmüş. Orada ciddi bir tecrit, hiç kimse yeni emir gelene kadar çıkarılmaması, aynısını Bağdat ve Süleymaniye'deki yoğun bulunan Halidilere de yapılmıştı. Evet, böyle acı günler yaşandı ama ne oldu sonrası? 2. Mahmut bir Rusya işgaliyle karşılaştı. Neredeyse İstanbul'u Ruslar alacaktı. Böyle bir şey. Ruslardan daha sonra bu sefer iç isyanda Mısır valisi Kavalalı Mehmet Paşa isyan etti. Kavalalı Mehmet Paşa'nın isyanıyla bu sefer önceki savaşta Rusya'ya yanaşmaya çalıştı. Hatta hilafetin sembolü olan Sancak-ı Şerif'i Boğaz içinde kuzeye, Karadeniz'e yakın olan Tarabya Köşkü'ne bile götürmüştü. Düşünebiliyor musunuz? Moskov'dan yardım etmek ilk bir ilk yaşanmıştı. İngiliz, Fransızlar daha sonra bunu dengelemek için ülkeye gelmişlerdi. Nice karışıklıklar yaşanmıştı ve 2. Mahmut kahır içinde vefat etti diyebiliriz. Yerine gelen Sultan Abdülmecit'le birlikte bir sakinleşme dönemi yaşanacak ve biliyor musunuz O padişahın oğlu Abdülmecid kendisi hastalıktan vefat ederken vasiyetinde babasının tecrit uyguladığı, sürgün yaptırdığı o insanları her cuma mezarı başında bir Halidi hocasının ve 10 dervişinin kendi ruhuna dua etmelerini vasiyet etmişlerdi. Ve dünyanın her yerine Halidiler yayılmış. Biz onlardan birini meşhur olarak Şeyh Şamil olarak biliriz. Bir Halidi olan Rusya işgaline karşı Dağıstanları nasıl Çeçenleri organize ettiğinden. Evet, dünyanın belki ehli sünnet içerisindeki en kalabalık grubu olan Nakşiler içindeki en kalabalık Halidiler olduğunu da söyleyelim. Ama ne ilginç ki bu meşrep farklılığı bugün imtihan, bugün kendilerine Halid olduğunu söyleyenler 200 yıl önce kendilerini temsil edenlerin nasıl eziyet, acı çektiyse bu sefer benzer acıyı, eziyeti kendilerinin çektirdi de işin ironisi. Bu coğrafyada Hristiyanlara kan kusturuldu ama daha sonra siyasi bir güç haline gelmiş Hristiyanlar da daha sonra farklı düşüncelere kan kusturması gibi bu ironi devam etmekte. Demek ki özneye, kostüme, kaportaya değil de fiiller üzerinden tasnifler yapmak zorundayız. Kim zulüm, zorbalık yolunu, ötekine müsaade etmeme yolunu seçiyorsa onları bir grup olarak isimlerine bakmadan görmek gerektiğini ben tarihe bakarak böyle bir çıkarım yapabiliyorum.